Merhaba arkadaşlar, Otomobil kırk dört kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Hazır Ümraniye'ye gelmişken Candan Mühendisliğe de uğramak olmazdı. Geldik. Şu an içeride araçlar bakım onarım yerindeyiz şu an. Araçlar bakım onarım kısmında şu an burada e, ne sorunlar var onlar teşhis ediliyor. Kolay gelsin abi, nasılsın? Ustalarımız da ne çalışıyorlar burada? Abi bu hastanın neyi var?
Bunun neyi var? Bunun ateşlemesinde problem var abi. Kontrol ediyor.
Ateşlemede problem var. Bujiler olma ihtimali yüksek diyorsun.
İşte buji olur, kablo olur, bobin olur, ona bakacağız.
Arkadaşlar burası ateşleme sistemi ve L P G'nin doktoru. Burası, burası bildiğiniz e, uzman doktor ekibiyle bütün araçlara müdahale ediliyor. Acaba ne var? Şöyle bir bakalım. Bujiyi sökeceksin galiba değil mi abi? Kablolarda. Evet, teşhis buji kablolarında problem var. Bujilere de bakılır muhtemelen. Parça parça gidiyor. Burada bir e, tüp montajı var. Tüp montajı hattındayız. Şu an tüpün kablosu çekiliyor. Şöyle. Tüp montajı. Arıza tespit iki yüz, L P G ayarı seksen T L. Burada bir araca gene tamirat, tadilat. Her araca bu şekilde yapılıyor. Girişte üç hat var. Bujiler nasıl çıktı abi?
Bujiler iyi. Bujiler yeni değişmiş zaten. Bujilerde evet, evet.
İridyum mu onlar? İridyum buji galiba.
Bujilerde sıkıntı yok.
Arkadaşlar aracın bujileri iyi. Muhtemelen buji kablolarında problem olduğu gözlemleniyor. Şu an teşhis konulacak tamamen. Ayar işlemleri yapılacak. Burada da yeni bir araca tüp montajı yapılıyor. Muhtemelen ön taraf yerleştirilmiş. Onlar zaten meşhurlar. Buradaki arkadaşlar zaten meşhurlar ya.
Abi bahtı açılır da belki asolis falan olur. Çek abi sen.
Abi bu abilerimizi zaten tanıyoruz ya. Burası işin muhasebe kısmı arkadaşlar. Tabii bu arkadaşlar pek görünmeyen kısımlar ama genelde
Biz arka planda para çeken usta.
evet, muhasebe kısmı olduğu için burası pek görünmüyor. Genelde işin arka tarafında olduğu için bu arkadaşlar da burada e, girdiler çıktılar kayıtları yapıyorlar. Size aynı zamanda L P G bakımları gelen araçlara mesaj falan buradan şey yapılıyor değil mi? Gönderiliyor. Yıllık bakımları da olan araçlara.
Onu oku abi.
Şöyle geçelim.
O yağ arkasındaki şeyler geçerli oluyor.
Burası işin, burası da işin muhasebe kısmı.
Tank geçtiyse motoru beslemek için kullanıyoruz. yirmi bin kilometre boyunca.
Candan Mühendislik de bu şekilde. Yavaş yavaş arka bahçeye doğru gidelim. Bu arabanın aşağıda montaj bitmiş, yukarı gelmiş tüpü yerleştiriyorlar. Burada gene çeşitli bakım, onarım işlemleri yapılıyor. İşte motorun motor yağları mevcut. Filtreler. Burada bir hasta Clio var. Ona bakılıyor.
Kim yaptı? Junior mu?
Gene bir buji vakası mı acaba? Bujiler temiz. Buji, bujiler temiz. Arkadaşlar burası da Candan Mühendisliği'nin arka bahçesi. Burada üç tane daha araç var. iki Opel, bir Renault. Aş, alt tarafta montaj kısmı. Burası da e, enjektör bakım. Bununla ilgili zaten daha önce video çekmiştik. Hatırlarsınız. Enjektörleri burada temizliyorlar. Enjektör temizleme makinesi. Yani e, komplika bir iş merkezi gibi. Burada geldiğin zaman işte aracın aslında ateşleme sisteminde ve L P G sisteminde ne gibi sıkıntı olduğunu da çözüyorlar. Çünkü burada şöyle bir şey var. E, aracın L P G sistemi sadece L P G'nin ateşlemesini düzenlemek değil, arabanın benzinde de düzgün gitmesi lazım ki L P G'ye düzgün gitsin. İşte onu burada sağlamaya çalışıyorlar. Sıkıntılı olan kısım şu: kimi araçlar benzinde rahat gidiyor, L P G'de gitmiyor. Kimisi L P G'de gidiyor, benzinde gitmiyor. Aslında buradaki tek amaç aracın benzinde gibi gitmesini sağlamak L P G'de. Şu an cumartesi günü saat on bir civarları. İşte L P G'de benzinli performansı. Evet, N G K'nin bujileri altmış bin kilometre kesintisiz ateşleme diyor. Özel L P G bujileri. Bir de bunlar da iridium bujiler. Ağızlarından belli olduğu sürece. Evet. Montaj hattı da bu şekilde. Şu an böyle aktif bir çalışma mevcut burada. Buraya geldiğiniz zaman direkt kapıda sizi karşılıyorlar. Karşıladıkları gibi hemen çay, kahve ikramımız. Aynı zamanda aracınızda ne gibi sıkıntı var hemen onu ona bakıyorlar. Sorun te teşhis edip sorunu size söyleyip e, yaptırıp yaptırmamak size kalmış oluyor. Sorunu yaptırıyorsunuz veya yaptırmıyorsunuz ama sorunun gerçekten ne olduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. En önemlisi de o aslında ilk başta. E, burada da şöyle güzel bir kafesi var. Çayını kahvesini alan müşteriler de oturuyorlar. Burada Çay kazanı, yukarı üst kat, lavabo bilmem nesi her şey mevcut. Arkadaşlar şu şekilde tekrardan içeriği size göstereyim. Candan Mühendislik güzel bir sistem oturtmuş buraya. Çalışan personelleriyle beraber güzel bir e, sistemi kurmuş. Açıkçası e, bugün buraya gelme e, niyetim yoktu. İşte Passat'la ilgili bir sıkıntı vardı. Onun sıkıntısını çözecektik de onlara e, şey vardı. Bir araç arabanın şey kapının önünde kalmış Q yedi. Enjektörleri yok. Arabayı dışarı çıkartamıyorlar ki biz kendi ara, aracımızı içeri sokalım. E, mekatronik yağını değiştirmek için. E, birkaç saat beklememiz gerekecekti. Ben de e, o bekleme süresinde geldim. Candan Mühendislik'te hem ziyaret etmiş olduk. Yılmaz abi de şu an burada yokmuş galiba kendisi. Hem de e, ufak bir çekim yapalım dedik. İnşallah videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Otomobil kırk kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.